Videoya başlamadan önce abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Galatasaray'da Torreira'ya Avrupa devinden resmi teklif. Detaylar belli oldu. Galatasaray'ın geride kalan sezonun başında kadrosuna kattığı Torreira'ya teklif yağıyor. Bir süredir yıldız futbolcunun peşinde olan Avrupa devinin sarı kırmızılı kulübe resmi teklif yaptığı öğrenildi. Gelecek sezon transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, takım içi planlamalarına da devam ediyor. Geçen sezon sergilediği performansla tüm dikkatleri üzerine çeken Torreira'ya Avrupa devinden resmi teklif geldiği öğrenildi. İşte transfer haberinin detayları. Bir süre sahalardan uzak kalacak. Galatasaray'ın Hull City ile oynadığı hazırlık müsabakasında sakatlanan Torreira'nın son durumu belli oldu. Sarı Kırmızılıların Uruguaylı orta sahasının bir süre sahalardan uzak kalacağı öğrenildi. Torreira'nın 25 Temmuz'da oynanacak Şampiyonlar Ligi öneleme maçına yetişememe durumunun olduğu kaydedildi. Galatasaray'dan yapılan açıklamada, Galatasaray futbol takımımızın Hull City ile oynadığı hazırlık maçında aldığı darbe sonucu sol dizinde esneme olan oyuncumuz Torreira'nın bugün sponsor hastanemizde çekilen MR'ında iç yan bağında ikinci derece zorlanma ve dizinde kemik ödemi tespit edilmiş olup oyuncunun tedavisine başlanmıştır denildi. Sözleşmesi devam ediyor. Galatasaray sezon başında yaptığı transferlerle adından söz ettirmişti. Sarı Kırmızılılar, Arsenal'dan Torreira'yı 6 milyon euro bedelle kadrosuna dahil etmişti. Galatasaray, Uruguaylı orta saha ile 30 Haziran 2026'ya kadar sözleşme imzalamıştı. Montevideo Wanderers altyapısında futbola başlayan Torreira daha sonra Pescara, Sampdoria, Arsenal, Atletico Madrid ve Fiorentina'da forma giydi. Başarılı oyuncu için toplam 39 milyon euro bonservis bedeli ödendi. Gelecek sezon için kadrosunu korumak isteyen Galatasaray'da yıldız isimlere teklifler gelmeye devam ediyor. Avrupa devleri, geride kalan sezonda sarı kırmızılı takımın vazgeçilmez futbolcusu olan Torreira'ya adeta teklif yağdırıyor. İtalya Serie A ekibi Lazio'nun Galatasaray'ın yıldızı Torreira için yeni bir teklif yaptığı belirtildi. İtalyan basınında yer alan habere göre, Lazio, Torreira için Galatasaray'a 10 milyon euroluk satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifinde bulundu.
Haberin detayında Galatasaray, Lazio'nun yıldız futbolcu için verdiği teklifi az buldu. Oyuncuyu ucuza satmak istemeyen sarı kırmızılı takım, İtalyan ekibinden 15 milyon euro istediği kaydedildi. Galatasaray haberlerini öğrenmek için abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.